Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle beraber tabu oynayacağız. O zaman başlayalım hadi. İlk e, taş kağıt makas yapalım ya da kim başlasın? Annem başlasın ilk. Ben şimdi dönüyorum arkadaşlar. Annem de oradan bir kart seçecek. Hadi bakalım.
Ben mi seçeyim?
Evet, sen seçiyorsun ilk, ondan sonra ben. Evet, bakalım inşallah kolay yerlerden çıkar. Ben çünkü fazla bilmiyorum. Yani biliyorum ama kolay yerlerden çıkar inşallah.
Evet.
Hadi bakalım.
Bunu anlatıyoruz.
Tamam, ne anladım.
Ve e, yasaklı.
Şu an bu arada arkadaşlar e, bakıyor diyenler kesinlikle yanılıyorsunuz. Ben şu an arkamı dönüp konuşuyorum. Zaten ses bir şey oluyor. Neyse.
Anneciğim zaten bu bir oyun. Tabii ki bak bakılacak bir oyun değil. Bakmadan oynuyoruz.
Yani.
Evet, ben kartımı seçtim.
Tamam hadi. Tamam.
Bunu anlatıyorum kızıma.
Keşke görebilsem.
Yasaklı kelimeler var. Ee, bakalım nereden başlayacağım.
Hadi bakalım.
Hmm.
Bu arada sadece on dakika oynayacağız. Çünkü editleme programı on beş dakika izin veriyor.
Evet. E, bu bir hayvan.
Hayvan.
Beyaz tüyleri var.
Hmm, şey mi?
E,
Ee, neydi? İnek mi?
hayır. Hmm, beyaz. E, me der.
Kuzu. Hı. Kuzu mu?
E, evet. Kuzu diyelim. E,
Tamam.
kuzunun annesi. Anne dedim arkadaşlar.
Maalesef.
<laughs> Elendim.
Kelime neymiş?
Oho. Din don don.
Kelime anın kuzusu.
Ana kuzusu. Yani aslında kuzunun annesi diyecektim.
Evet.
Hani koyun, koyun kuzunun nesi oluyor diyecektim. Ana kuzusu diyecektim ama evet.
Maalesef olmadı. Bu arada arkadaşlar bakar mısınız? Ellerimi kedi ısırdı. Neyse. Tırmaladı yani.
Evet.
Evet, şimdi ben yapıyorum arkadaşlar. Şöyle aradan seçeceğim. Şunu aldım. İnşallah e, bulabildiğim bir kelime vardır. Birinci kelimemiz bu. İkinci kelimemiz bu. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle. Ondan sonra bu. Bir de bu. Şimdi iki tane anlatabileceğim var. Ee, ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Şöyle anlatayım şimdi anne sana. Hani sen bir yerler gidiyordun ya. E, bir dakika. Hani zayıflamak için gidiyordun ya. Hani böyle.
Oryan, oryantal.
Yok. Böyle Hareketli şeyler yapıyordun. Hareketli böyle.
Ben hem oryantale gidiyordum hem de buldum mu acaba?
Çok hızlı şeyler yapıyordum böyle.
<laughs> Zumba.
Evet.
Evet, bildi.
Şimdi bu bildiğin kendi, yani bildiği için kendi tarafıma alıyorum bunu. Ee, şöyle benim tarafımda.
Ha, yok. Tamam sen e, şimdi sıra bende.
Evet, benim tarafımda şöyle gözüksün.
Evet arkadaşlar, seçiyoruz.
Evet, şimdi annem seçiyor. Evet.
Benim de anlatabileceğim bir şey olmalı. Bakmadan seçelim.
Bu arada yüz on dört takipçi için teşekkür ederim.
Haksızlık olmasın. Evet, bir tane seçtik.
Allah'ım inşallah kolay.
Sanırım hmm, bunlar biraz hmm,
Zor mu? Kağıt değiştirme hakkımız var herhalde bir tane.
bir dakika, bunu anlatabilirim sanki.
Bir tane var. Şu an çok heyecanlıyım.
Ee, bu biraz zor. Aa, Ender'in çok sevdiği bir şey. Bunu anlatabilirim.
Şey mi? Ee, ne olabilir sevdiğim?
Şimdi anlatırsam bulabilirsin herhalde.
E, tamam o zaman <laughs> kolay olsun.
Yok. Ben o zaman e, kızımın merak ettiği bir konuyu anlatayım.
Merak ettiğim konu ne acaba?
Evet. E, yasaklarım var burada. Şimdi e, bu bir anlatacağım konu bayram. E,
C- e, şeker bayramı.
hayır. E, e, insanlar hmm, değişik e, giyimlere bürünüyorlar. E,
Kostüm bayramı diye bir şey yok.
ha, bu bir e, bu bizim ülkemizde e, kutlanmıyor.
Yok mu?
Başka ülkede var.
Ha.
Ama artık evet ama artık bizim ülkede de merak sardı ve bu sene bayağı kutlandı ve tepkiler alındı.
Amerika gibi gibi değil mi? Hmm.
Böyle şey de düşünebilirsin.
Korkunç bir şey mi?
Korkunç, hani bir çizgi filmde süpürgeye binen bir kadın oluyor.
Cadılar Bayramı.
Evet.
Ay tövbe, çok bayağı alkışladım.
Aferin.
Şimdi sen bunu kendi tarafına koy.
Tamam. Evet.
Ay bir dakika. Kalan kağıtları da alayım. Şöyle şunu çekeyim azıcık kenara. Dön anne arkana.
Tamam anneciğim, ben bakmıyorum. Sen istediğin gibi seç.
Peki. Şimdi piston.
Tamam, istediğini seç. Ben bakmıyorum zaten.
Ee, şunu alayım. Tamamdır. Şimdi kağıtları kenara koydum. Şimdi şu var arkadaşlar. Şu var. Şu var. Bu var. Ve son olarak da şu var. Şimdi bilemiyorum.
Tam göster.
Evet arkadaşlar, annem bunu gördü, o yüzden başka bir şey seçiyorum.
Evet. Biraz e, göster kameraya gösterirken e, şey göster.
Kamera görüntüsüne evet. Evet.
Tam net göster.
Evet. Nasıl göster diyecek.
Bekleterek anlaşılsın.
Tamam. Tamam, bir dakika. Bu var. Bu var. Bu var. Ve bu var. Ben şunu seçeceğim arkadaşlar.
Dokunma.
Bu. Veya durun, bu değil de şunu seçeyim bir dakika. Heh, bu. Ee, şimdi yasak kelimeleri göstereyim size. Kelimeler bunlar. Nasıl anlatabilirim? Hmm.
Evet, bekliyorum.
Ellerimizi yıkıyoruz. Ama e, hani kara kara e, hani kara kara insanlar var ya, hani böyle Rusya tarafında falan.
Sabunla yıkarız ellerimizi.
Yani pardon, ne Rusya'sı, şey tarafında, Afrika tarafında falan. Kara ne deniyor?
Arap.
Ha evet, Arap. Ellerimizi yıkıyoruz ya biz.
Arap sabunu. <laughs> Ne güzel anlattın.
Ya ya tamam, ben bekleyecektim ama bilemez diye düşünmüşüm ama bildi.
Hayır ama çok başarılı anlatıyorsun. Ama, ama sen başarılı anlatıyorsun.
Şimdi bunu e, şöyle benim iki tane kağıdım var. Bunu bir kenara alıyorum.
Sen başarılı. Bunu önemli olan güzel anlatabilmek.
İyi gidiyoruz.
Şimdi evet, ben tekrardan seçiyorum. Abo, bunu, bunu düşündüm ama bunlar birazcık e, biraz zorlu kelimeler.
Ben arkamı dönüyorum.
Başka seçeyim. Ennur, hem benim anlatabileceğim hem de e, Ennur'un anlayabileceği bir şey seçelim. Evet. Bu var. Bunu biraz zor.
Hadi bakalım.
Ee, bu olabilir. Bu zor biraz. Bu zoraki.
Bu arada bölüyorum ama annemle daha çok video istiyorsanız kanalıma abone, videoyu beğenin.
Bu da çok zor. Buradan tek anlatabileceğim e, budur.
Ben
Evet. E, şimdi e, yasaklı kelimeler belli. Ben ne anlatabilirim? E, ayakkabıyla nereye basarız? Ayakkabıyla nereye basarız?
yere.
Evet. Yer doğru. İlk kelimemiz.
Ha, bildim.
E, e, yer.
<laughs> Yalnız ben kimim?
E, E, Bazen e, arkadaşlarınla kapıda durduğun zaman e, yer soğuk diye bir şey veririm sana. Üstüne oturman için.
Hırka. Hırka.
Hayır.
Ee,
E, yuvarlağı olur, karesi olur, içinde pamuk vardır, elyaf vardır.
karton diyecektim de neyse. Ee,
Hmm,
mont mu? Hani onun içinde de var ya.
yas e, yok tamam. Yani karesi olur, yuvarlağı olur, içinde elyaf olur, pamuk olur, üstüne oturmak için var yani e, olan.
Hmm. Bizim evde var mı? Bizim evde var mı? Ee, minder mi? Veya yastık mı?
Evet, evet. İlk kelimemiz neydi?
Ha. Yer.
Evet, e, yer minderi.
Minder. Yer minder.
Evet, aferin.
Yer minder. Tamam, sayıyorum. Annem veriyor zaten.
Tam saymaya gerek yok.
Şimdi bu da son olsun arkadaşlar.
Evet.
Bu da sonuncusu.
Yani burada kazanan değil, anlatımına bakıyoruz.
Evet, anlatısına bakıyoruz. Şöyle açalım aralarını.
Seç istediğini.
Şunu alacağım. Biraz kolay bir kelime seçiyorum. Çünkü ben fazla anlatamıyorum. Şimdi bu var. Bir dakika, kamera netleşsin. Zaten netlemesine gerek yok da. Bu var. Bir dakika. Şu var. Ve bu var. Ben şimdi e, bir dakika. Bunu seçeceğim. Bu. E, müzelerde olur anne. Müzelerde olur. Müzelerde olur. Böyle çok taş devrimden kalan eski şeyler.
Eski şeyler ne olabilir? Taş diye isim geldi taş devri deyince. Hmm.
Nasıl diyebilirim sana? Ee, soğuk, e, nasıl diyeyim? Soğuk yerlerde böyle.
Soğuk yer, kutup,
Nasıl? E, müzelerde sergilenir.
müzelerde antika e, sergilenir. Ama soğuk diyorsun. Soğuk buzul yerler olmasın.
Ana beynim yandı. Ben bunu şey zannettim.
Hangisini söylüyorsun? Soğuk mu, müzelerde bulunan mı?
Tamam, soğuk soğuk.
Soğuk.
Ee, böyle üşürsün bayağı.
Kar, yağmur.
Yok hani böyle e, şey kutup ayıları falan var.
Ha, an- o zaman kutup. E, Antarktika falan mı?
Arkadaşlar ben...
Antika'ya da benzettim biraz daha.
Evet, Antarktika. Ben bunu şey zannettim.
Neymiş bakayım?
Antika diye okudum ben bunu.
Ha, Antarktika. Kutup da varmış.
Ah.
Yasaklı kelime söyledin.
Maalesef kaybettim.
Kaybettin.
Dıt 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 dıt.
Evet, bugünlük bu kadar yeterli.
Olsun, evet bu kadar. Bence de yeterli. Evet. Video fikri yazın bu arada.
Bir daha.
Evet, bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bir dakika.
Çok teşekkürler.
Yüzümüzü de gösterelim.
Çok keyifli bir oyun. Herkese tavsiye ediyoruz oynamayı.
Bence de. Evet, herkes oynasın. Görüşürüz. Bekleyin arkadaşlar, bir yüzümü göster yüzümüzü gösterelim.